Çünkü kendimi izlediğimde kendime hiç yakıştırmadığım muhabbetler bunlar. Şimdi Utku, <clears throat> bak ben çok iyi biliyorum ki sen o lafları, o küfürleri bana edemezsin. Sen de çok iyi biliyorsun ki onları bana edemeyeceğini. O küfürleri ederken elin dursa gözün durmuyor, gözün dursa burnun durmuyor, burnun dursa ağzın durmuyor. Senle ben sana canlı yayın açarak cevap veriyorum. Sen bir gün sonra kendini bir gün içinde 50 kişiye atıp 51. kişide cesaret aldıktan sonra story çekip bana yanıt veriyorsun. Çok fazla laf diyaloğuna girmeyeceğim. Ben seninle tartışıyorum. Bak senin abilerinle tartışmıyorum. Tamam mı? Yani bunu korktuğum için, sıkıldığım için değil. Bana senin kendi ağzınla konuş. Zaten benim seni itham ettiğim suçlar bunlar. Sen sen değilsin. Başkası adına konuşuyorsun. O laflar sana ait değil. Sen o kadar olamazsın. Çünkü sen beni gece abilerini arattığın zaman konferansa gelip iki çift laf edemeyeceğini biliyorsun. Gelmiyorsun. Senin yerine başkası seni temsil ediyor, geliyor. O yüzden bu kolpanı ben yemiyorum. İnsanlara da daha fazla yapma. Bu muhabbeti burada kapatalım. Bak ben yurt dışındayım şimdi. 3-4 gün sonra geleceğim Türkiye'ye. Geldiğim zaman nasıl ki geçen sefer tek başıma geldiysem yine geleceğim. Sen istiyorsa arkadaşlarınla ol. İstiyorsan dostlarınla ol. İstiyorsan kimle oluyorsan ol. İstiyorsan tek ol. Ben tek başıma geleceğim yine. Bu muhabbeti orada kapatırız. Şimdi daha fazla insanları kendimize güldürmeyelim. Bak insanların gündemini bu tarz meşgul etmek istemiyorum. Ben kendimi bu şekilde göstermek istemiyorum. Hayat işte bizi buraya itti gençler. Siz de kusura bakmayın. Bizim bu halimizden örnek almayın. Bunlar iyi şeyler değil. Yani bize örnek alacağınız bir ton yaptığımız işler, başarılar var. Bunu hiç olmamış sayın. Biz kendi aramızda, biz eski arkadaşlarız. Kendi aramızda hallederiz. Bunu da bu şekilde sosyal medyaya söyleyelim. Biliyorum beni sevdiğinizi, hani bu tarz muhabbetlerde görmek istemediğinizi ama işte hayat bazen itebiliyor arkadaşlar bu tarz şeylere. Geldiğimiz yerden dolayı tutamayabiliyoruz bazen kendimizi. Ama insanın zoruna gidiyor böyle. Hani şimdi sen birini tanırsın ve sana konuşabildiği, güneş vuruyor. Sana konuşabileceği şeyleri bilirsin. Arandaki muhabbeti bilirsin. Böyle bu tarz kişiler bana böyle konuşunca ben çıldırıyorum ya. Başkasının ağzından konuşuyorlar bir de, o beni çok sinir ediyor ya. Oğlum kendi ağzında konuşsana, ben sana gönderme yapıyorum. Niye beni başkalarına atıyorsun? Bak ben abilerimi devreye sokuyorum. Ne abisi? Bak ben kendim hani bak canlı yayın açarak söylüyorum bir de. Tekrardan kusura bakmayın. Gündeminizi bu şekilde meşgul etmek istemezdim. Bu tarz bir olayın içinde olmak istemezdim. Ama dediğim gibi bazen bazen de böyle yapmanız gerekiyor. Siz bizim bu halimizi örnek almayın. Ben bundan sonra sosyal medyada herhangi bir